Merhaba, öğle saatlerinden itibaren önümüzdeki birkaç saatin hava durumu şöyle. Sizin de görebileceğiniz gibi İstanbul, Ankara, Antalya ve civarında, Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da yer yer kendisini gösteren yoğun bir yağıştan söz etmek mümkün bu saatlerde. Peki bakalım yağışın ilerleyen saatlerdeki durumu nasıl olacak? Sizin de haritadan takip edebileceğiniz gibi yağışın bir müddet daha ülkenin genelini etkisi altına alacağını söylemek mümkün. Özellikle Ankara ve çevresi tam mesai saatinin sonlarına doğru metrekare başına 4 kilogram yağış alabilir. Herkes dikkatli olması konusunda uyarmak istiyorum. Yine aynı şekilde İstanbul yağış yoğun olmamasına rağmen mesai saatlerindeki trafik yoğunluğu düşünülerek yağışa karşı ekstra dikkatli olmalı. Saat 5'te tekrar hava durumunu paylaşmak üzere karşınızda olacağım. İyi günler.